Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Haftalık açılımlarımıza başladık, devam ediyoruz. Bugün açılımımız canım boğalarımı yapacağım. Boğalarımı seviyorum, saygıyla da selamlıyorum. 27 Ocak 2 Şubat aralığının açılımını yapacağız. Bakalım almanız gereken mesajlar, duymanız gerekenler, ilişki, kariyer, iş, sağlık. Her şekilde niyetiniz niyetim olması dileğiyle. Şimdiden diyorum ya, aldım kabul ettim dersiniz. Daha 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 iyi olacak inşallah canlarım benim. Bakalım aralığın son haftası canım boğalarımı neler bekliyor olacak. Süper. İnşallah ki herkes iyi olsun. Yükselenlerinizi biliyorsanız canlarım benim, ona göre de niyetlenebilirsiniz. Ona göre dinleyebilirsiniz. Doğum haritanızı biliyorsanız o şekilde de yükselenlerle de uyumlanabilirsiniz canlarım benim. Bakalım, bakalım, bakalım. Yükselen o boğa, ay burcu boğa olanlar da benimle uyumlanabilirler. Bakın sistem size tamamlanmanız için bir fırsat veriyor. İnşallah ki güzel bir şekilde tamamlanmaya doğru gidersiniz. Şimdi şöyle bir genel bakalım. Bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları da evrene iade edelim canlarım benim. Şimdi haftanın ilk başında bir kutlamaya doğru gideceğiniz bir süreç. Bu iş, kariyer, özellikle almanız gereken bir haber. Beklentilerinizle alakalı bir değişim. Size gelen güzel bir fırsat. Özellikle şu şekilde başlayarak iş konusundan başlayalım. Beklediğiniz devlet kurumlarıyla alakalı atamadır, terfidir, yükseliştir. Özellikle yurt dışı bağlantılı almanız gereken bir evraktır, pasaporttur, vizedir. Bir değişimle alakalı güzel bir haberdir bu canlarım benim. Süre gelen 7 hafta 7 aydan beri beklediğiniz bir konuda bu hafta işte Şubat ayının ilk haftasına kadar süreçte gelme durumunuz çok çok yüksek olabilir. Eğer ki Şubat ayının ilk haftasına gelmiyorsa işte Şubat'ın ortası ya da sonu gibi bu haberin size ulaştığını ve verdiğinizin emeğin karşılığını tamamlanmaya doğru yön verecek bir haberle de karşılaşma durumu söz konusu olabilir. Özellikle bu haber ayrıyeten Mahkemesel bir süreçten geçiyorsanız, nafakadır, davadır, hak ediliştir, bir paranızın çalıntı yani gasp edilmiş olabilir, hırsızlıklara uğramış olabilirsiniz. Bir paranızın rehin alındığı durumdan geçiyor olabilirsiniz. Burada emek verdiğiniz bir konunun da mücadelesini de bu hafta alma durumumuz, bu ay içinde alma durumumuz çok çok yüksek olacak. Ben bir hafta olarak baz alıyorum ama arada da söylüyorum canlarım benim. Şubat ayını da yansıtıyoruz. Şimdi 2 Şubat'ta bir dolunayımız var. Bu da sizi değişime doğru yön verdirebilir. Özellikle bu hafta aile büyükleri, aile temaları çok çok ağırlıklı olabilir. Annedir, babadır, işte siz annesinizdir, evlatlarınızın durumları olabilir, kardeş figürleri olabilir ya da çocuklarınızla alakalı durumlarda olabilir. Ve bu süreç diyor ki sizde bir konu, bir şeyin de çözümü olabilir. Burada biraz daha çok yorgunluk enerjisi hissedebiliriz. Artık bir şeylerde değişim isteyebiliriz. Sistem size diyor ki sen nerede zorlandıysan seni o yerden çıkartmak için elimden geleni yapacağım diyor. Çünkü bu dolunayımız biraz daha çok tamamlanma, kader çarkında gördüğünüz gibi ilk kartta gösterdiğim gibi destenin altında çıktığı gibi. Burada emek verdiğiniz bir konudan aydınlanma, süregele bir yorgunluk enerjisi, bir bıkkınlık enerjisinin bir tamamlanması da olabilir. Burada yalnızsınızdır, sürekli inişli çıkışlı bir ilişkiniz vardır ya da hiçbir ilişkiniz yoktur. Artık ben elimi ne yazsam kuruyor gibi düşünceleriniz ya da işte elimi ne yazsam maddi manevi hiçbir şekilde karşılık bulamıyorum ve hep yarı yolda kalan ben oluyorum diyebilirsiniz. Burada biraz daha çok hayallerinizle alakalı hayallerinize yönlendiren bir sistem sizi destekleyebilir. Yani bu durumlardan geçiyorsanız diyor ki bir başarıya, bir kutlamaya, yeni bir tanışmaya, bir tamamlanmaya, bu dinlediğiniz alana göre, düşündüğünüz alana göre niyetlenebilirsiniz canlarım benim. İki konu, iki şey arasında sürekli gidip geldiğiniz bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Burada biraz daha çok yılların yorgunluğu da olabilir. 7 yıl, 7 hafta, 7 yıl rakamlardan beri artık hayatınızda çok fedakar olduğunuz bir sürecin içinden artık deyip de ben nerede ne yapıyorum, hep aynı şeylerle karşılaşıyorum. Fedakarlıklarla alakalı kendinizi sorgulayabilirsiniz. Burada kutlamaya gitmek istediğiniz bir sürecin de artık size Verdiğiniz emeğin de karşılığını alma durumuna sizi yön verdirebilir canlarım benim. <clears throat> Özellikle su gruplarıyla alakalı iki balık, yengeç, akrep uyumlu ilişkisi olmayan kişiler varsa eğer ki böyle kişilerle tanışma durumu söz konusu olabilir. Yok benim hayatımda böyle bir güzel bir ilişkim var diyorsanız bu ilişkiyle alakalı da bir taşlanma, bir güzel bir adımla işte nişan ya da söz, bir kutlamaya doğru gidebilirsiniz. Ayrıyeten yükseleni ay burcu da balık, yengeç, akrep olma durumu çok çok yüksek canlarım benim. Burada küs olanlara güzel bir barış hediyesi gelebilir. Ufak hediyeler, ufak paralar elinize bu hafta geçebilir. Ama bu parayı nasıl değerlendirirsiniz bilmiyorum. Özellikle bunu söyleyeyim. Şimdi normalde bazı boğalar diyebilir, aldığım gibi yetmiyor diyebilirsiniz ya da geldiği gibi de gidiyor diyebilirsiniz. Burada dediğim gibi verdiğim emeğin karşılığının arkasında biraz daha çok burukluk, emeğimin karşısında para konulan da özellikle geriden gelen bir durumla da sürekli karşılaşıyor olabilirsiniz. Burada ya iki iş yapanlar var ya iki işle alakalı uğraşanlar da olabilir. Bu ay bununla alakalı biraz daha çok kendinizi bir sorgulayıp kendinizi artık ben kendimi garantiye almam gerekiyor. Hayatla alakalı, geleceğimle alakalı düşüncelerim daha çok, düşünceniz daha çok ağırlık gösterebilir. Burada daha çok fedakarlık olduğu konularla alakalı daha çok aile bireyleri, kardeş figürleri bu hafta bunlarla eş figürleri, özellikle eşin akrabaları da sürekli uğraştığınız konular içinde olabilir. Bu da biraz sizi dediğim gibi geçmişten gelen sürekli bu durum sürekli yaşanıyorsa, hep fedakar oluyorsanız bu hafta bir kendinizi uyanışa doğru yön verdirebilir sistem size. Burada artık kendine yatırım yap, kendi geleceğine yatırım yap, kendi hayatına yatırım yap diyebilir ve bunun uyanışını yaşama durumunuz çok çok yüksek. Bazı boğalar içine kapanmış olabilir. İnsan ilişkilerinin direkt has safhada kapatmış olabilir. Artık güven kavramı bitmiş olabilir. Biraz daha çok ruh ve beden yorgunluğu olabilir. Bu hafta özellikle Şubat ayının içinde baş ve de omuz ya da omurga bölümüne çok çok dikkat etmesiniz gerekiyor canlarım benim. Biraz daha çok stres, daha çok üzüntü sizi biraz daha çok sorunlarla karşılaştırma durumuna yön verdirebilir. Evli olan çiftlerle alakalı ailelerinden gelen güzel bir teklif, güzel bir haber eşlerini mutlu edebilir. Özellikle mutlu olan ilişkisi, sorunsuz olan bir durumunuz varsa aileden gelen bir destek, miraslık davalar ya da miraslıkla alakalı bir hak ediliş de sizi kutlamaya yön verdirebilir.
Eğer mahkemesel durumunuz da varsa dediğim gibi tamamlanmaya doğru gideceksiniz. Birli vadelerden bir adım, birli vadelerden size gelen güzel bir haber. Ayın 1'i, 11'i, 21'i. Şubat'ın 21'ine kadar süreci niyetlenelim canlarım ama bir hafta olarak çekiyoruz. Gelin arada söylüyorum, Şubat ayının genelini tam olarak söylemiyorum ama ufak tarihler verebilirim. Bu konularda güzel bir kutlamaya doğru, tamamlanmaya doğru yön alma durumunuz çok çok yüksek. Özellikle devlet kurumlarıyla alakalı güzel destekler alma durumunuz çok çok yüksek. Atamadır, terfidir, dediğim gibi çalıştığınız kurumdur, yurt dışı bağlantısıdır. Bu konularda güzel desteklenme durumunuz ve tamamlanmaya gitme durumunuz çok çok sizi tamamlanmaya doğru destek verecek çok çok sürprizler, güzel tekliflerle de karşılaşma durumu söz konusu olacak canlarım benim. Bekar olanlar için de zaten söylemiştim. İlişkisi, özellikle ilişkileriyle alakalı sorun yaşayan, işte bir gidiş, bir geliş, bir narsist ya da dediğim gibi kendi başına buyruk bir ilişki içindeyseniz, karşı taraf sizi anlamıyorsa burada da bir bitiriş, burada bir uzaklaşma enerjisine geçebilirsiniz. Bu da sizin hayrınıza olan taraf olacak sizin içinde. Yani artık boğalar değişim istiyor, boğalar yenilik istiyor, boğalar kalıcılık istiyor. Onları anlayan, iş konularında dost olan, gerçeklik olan, aile konularında arkasını döndüğünde aile gibi ailesinin desteğini almaya isteyen boğalar toplumda faydası olup da karşı kendileriyle alakalı benim için ne yapıyorsun diyen boğalar artık bunu istiyor yani. Özellikle karşı taraflardan böyle artık ben yaptım bir de siz bana ne yapacaksınız diye deme durumları çok çok yüksek. Burada artık bir vazgeçiş olabilir. Bir kararlarınızla alakalı yön verme durumu olabilir. Artık verdiğin emeğin karşılığını alamadığın anda uzaklaşma enerjisine girebilirsin. Ama her halükarda diyor ki boğalar bu hafta sistem seni istemesen de yani kendinle alakalı bir değişime yön verdirecek. Yani bu senin hayrına olan taraf olacak canlarım benim. İnşallah ki niyetlenmişizdir. Bir niyetiniz de niyetimiz olsun arkadaşlar. Uyumlanan arkadaşlarımızı aldım kabul ettim derse çok çok sevinirim. Kanalıma her türlü destekleriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Bir dahaki açılımımızda görüşmek dileğiyle canım, boğalarımı seviyorum.